Öğrenci İşleri'nin yeni bölümünden herkese merhaba. Ben Helin. Bugün arkadaşlarımıza hava hazır güzelken e, birazcık morallerini bozalım, sınavları hatırlatalım istiyorum. E, o yüzden sınavlarda başarılı olmanın üç şartı nedir arkadaşlar diye soracağım. Hadi gidelim o zaman. Sınavlarda başarılı olmanın üç şartı sizce nedir arkadaşlar?
Çalışmaktır. Sınavda başarı. Üç değil, bir şart var. O da çalışmaktır hocam.
Bu çok mantıklıydı. Böyle cevaplar gelecek diye kendimi zaten şartlamıştım ben. Baran, peki sence?
Ya önce derslere gitmek gerekiyor. Ben derslere gitmiyorum, o yüzden başarılı olma ihtimalim düşük.
Neden gitmiyorsun?
Vaktim yok. Sabah altıda uyuyorum, ders sekiz buçukta.
İşte böyle bir problemimiz var, değil mi? Uyku problemimiz var. Yani böyle ne kadar erken yatıyor olsak da böyle sabah bir kalkasımız gelmiyor. Arkadaşlar full motivasyon, full enerji, biraz gayret, biraz çaba, hobiler, arkadaşlıklar falan derken çok güzel aslında motivemizi sağlayıp, motive sağlamak ne be? Neyse. Motive, motivasyonumuzu sağlayıp aslında güne güzel uyanmamız gerekiyor. O zaman her şeyi başarırız. Aklımıza koyduğumuz her şeyi başarabiliriz. Çünkü bizim inanılmaz bir gücümüz var arkadaşlar. Buna inanıyorum ben. Şimdi bugün hava çok güzel ve çok güzel sohbet edeceğimize inanıyorum. Herkes zaten çıkmış, böyle çimlere falan oturmuşlar. Çok heyecanlandım. Bir de böyle gitar falan çalıyorlar arkadaşlar. İnşallah denk geliriz. Çünkü iki üç yerde ben gitar gördüm. Ki biliyorsunuz gitara karşı olan böyle bir sempatim var. O yüzden e, umarım gitar çalan arkadaşlarımıza denk geliriz. Aa, şurada hemen oturan arkadaşlarım var. Bir böyle bir ufak bir bakış aldım. Hemen gideceğim, yanlarına oturacağım. Merhabalar. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Peki sana sınavlarda başarılı olmanın üç şartı sence ne diye sorsam?
Çalışmak üç şartı da. Azim, başarı, çalışmak. Aynen. Alper'e katılıyorum bu konuda.
Azim, başarı, çalışmak.
Evet.
Başka?
Başka şu an aklıma bir şey gelmiyor.
İrade. Başka irade bir de. İradesinin sağlam olması lazım.
Ne açıdan söyledim bunu? Mesela bilgisayar oyunları daha çok dikkatini çekiyor diye kalkıp ders çalışmayıp bilgisayar oyunlarına yönelmesi iradesiz bir insan olduğunu mu gösteriyor birinin?
Yani kafasına koyduysa bence yapmalı. Kalkıp da s- yani fikrini koyduğu bir şeyden vazgeçmemeli bence. Ya bu bilgisayar oyunu olmayabilir.
Siz bu
Herkesin farklı bir şeyi var sonuçta. Yani hobisi var. Hobisi mi? He, <laughs> hobisi. Onu bile bilmiyoruz artık bak. Kafamız o kadar dalgın derslerden sonra.
Siz bayağı ders çalıştınız. Bugün hava gerçekten güneşli ve çok güzel. Bundan dolayı memnunuz, değil mi? Bunda hemfikiriz.
Tabii bunda hemfikiriz. Bayağı memnunuz.
Sohbet etmek için geldiniz buraya.
Isparta ilk defa olsun diyor.
Evet, gerçekten bugün çok güzel. İlk defa Isparta sıcak. Siz de kalktınız, sohbet ediyorsunuz burada.
Aslında yemek için gelmiştik de sıra vardı. Biz de biraz vakit geçirelim dedik.
Mes- Mesela bu arayı ders çalışarak değerlendirebilir miydiniz?
De- değerlendirebilirdik. Ama
Çıktık. Dersten çıktığımız için de kafamız bayağı yoğun.
Siz şu an dinlenmeyi tercih ediyorsunuz. Birazcık böyle deşarj oluyorsunuz, D vitamini alıyorsunuz. Aynen. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. <laughs> Görüşmek üzere. Ay burada da... Sen niye buraya yattın? Ayağımın altına da yatmış da üstüne basacağım vıcık diye ses çıkacak. Bakalım. Evet, bugün gerçekten ben niye böyle bir şey giydim bilmiyorum. Çıkarmak da istemiyorum. Öyle. Şimdi şuraya gireceğim. Tabii gitar çalan arkadaşlarımız falan birazcık böyle dağılmışlar, gitmişler. Bu beni üzdü biraz ama sorun değil. Şimdi başka arkadaşlarımızın masasına oturup burada sohbet muhabbetle bunu aşacağımıza inanıyorum. Arkadaşlar merhaba. Ay şurada çok güzel bir gülüşle karşılaştım hemen. Şuraya çökeceğim. Nasılsın?
<laughs> İyi, siz?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Nasıl gidiyor hayat?
Güzel gidiyor şu an.
Böyle dersten sonra sanırım arkadaş arkadaş oturuyorsunuz. Sohbet, muhabbet. Ben de dahil olmak istedim. Geldim, oturdum. Şimdi bir sorum var size. Sınavlarda başarılı olmanın üç şartı sizce ne?
Ders dinlemek, tekrar etmek. Üç yok. <laughs> Ee, sonra çalışmak mı şu an bilmiyorum. Üçüncü.
Çalışma. Peki bu zaten yani öznel bir şey olduğu için senin için bunu ifade ediyor. Senin için ne ifade ediyor?
Ya benim için üçü yok, biri var. Bölümünü sevmek. Tamamen bu benim için. Bölümümü sevdiğim için başarılıyım ben sınavlarda.
Bu da güzeldi. Bu, bu da güzeldi. Şuraya sorayım.
Ders çalışmak, hani günü gününe tekrar etmek. Yani ders dersi dinlemek açıkçası en önemlisi bence.
Herkesin ağzında hep bunlar. Bana sorsa ben pizza diyorum. <laughs> Sana soralım.
Disiplin. Doğru çalışma stilini bulmak. Yapabiliyorsan kopya çekmek. <laughs>
Kopya çekmiyoruz arkadaşlar. Ben şu... Yapmıyormuş. Bunu da ekleyelim. Şöyle geçeyim. Sana sorayım.
Ben ya düzenli çalışmak ve okumak, ekstra da bölümünü sevmek diye düşünüyorum. Ders seviyorsam not iyi geliyor ama sevmiyorsam kötü geliyor. Çünkü ders dinlemiyorum.
Sizin bölümler ne peki hepiniz?
Dili ve edebiyat.
Hepiniz sınıf öğretmenliği. Edebiyat süper. Hepiniz seviyorsunuz <laughs> arkadaşlar. Peki buradan söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Mesela yani bu konuyla ilgili.
Bu konu olur. Selam göndermek istersiniz. Bana böyle övgüler, bir şeyler söylemek istersiniz.
Yani bu kadar mükemmel insana şu an ne diyeceğimi şey yapamıyorum.
Çıktı mı? Çıktı mı bu? Tamam. Arkadaşlar bunun üzerine ben kalkarım. <laughs> Kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz.
Üstüme başıma bakın. Her yerim battı. İşte öğrenci işleri neydi? Öğrenci işleri emekti. Öğrenci işleri sevgiydi, saygıydı. Böyle bir şey işte, hadi gidelim. Şurada şu arkadaşlarım çok güler yüzlü. Sadece, sadece bir sorumu soracağım, gideceğim arkadaşlar. Bu kadar tedirgin olmayın ya. Kamera görünce neden böyle oluyor insanlar?
Bilmiyorum. <chuckles>
Bir utanıyoruz, sıkılıyoruz, sohbet ediyoruz, öyle düşünün. Keyfiniz nasıl? Haliniz nasıl?
İyi diyelim, iyi olsun. Pek iyi değil aslında. <chuckles>
Havalar çok güzelleşti aslında.
Güzel, evet.
E siz de böyle çayınızı almışsınız, sohbet ediyorsunuz, keyfiniz...
Dersler bizi bekliyor ama <chuckles> aklım orada.
Benim de sorum bununla alakalı arkadaşlar. Sınavlarda başarılı olmanın üç şartı sizce ne?
Hımm. Birincisi düzenli çalışmak. Öyle biz çok çalışmıyoruz. Eee, düzenli çalışmak başka, bilmiyorum.
Başka şu arkadaşım tamamlasın.
Ne söyleyebilirim ki? Emm, derslere girmek, takip etmek. En önemlisi bu bence düzenli çalışmaktan önce.
Üçüncüyü de şu arkadaşımdan almayalım mı? Almayalım. Şu arkadaşımdan da almayalım. Üçüncüyü de sen söyle.
Şimdi düzenli çalışmak dedik, derslere girmek. Başka, bilmiyorum ya, bir de bölümünü sevmek çok önemli gerçekten. Bu çok önemli yani.
Kesinlikle bunu çok duyduk.
Tercih ederken her bölümü yazacak gibi oluyorsun ama gelince öyle olmuyor yani.
Siz ne okuyorsunuz?
Hemşirelik.
Ay süper. Çok istedim ben. Ama sonra ne oldu hiç hatırlamıyorum. Oraları karışık hayatımın.
Çok da gerek yok bence <chuckles> bu bölüme.
Arkadaşlar bu keyifli sohbet için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum. Ya bak yine üstüm başım battı ya. Neyse şikayet etmiyoruz. Gidelim. Evet, bugün havanın güzel olması, ben terledim, şununla terledim ki Isparta'da böyle bir şey arkadaşlar uzun zamandır görmemiştik. Şahit olmamıştık. O yüzden zaten böyle Güney'de size etrafı gösteriyordur. Gösteriyor musun? Tamam, boş ver, çok gösterme. <laughs> Beni göster. <laughs> Ee, etrafta da gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen kendilerini G S F kantine atmışlar. Hemen kendilerini çimlere atmışlar. Hemen her yere atmışlar yani kendilerini. Öyle. O yüzden ben de mutlu oluyorum. Böyle çok fazla insan görünce mutlu oluyorum. Aslında kalabalıktan falan çok korkarım normalde. Ama böyle görünce burayı çok cıvıl cıvıl görünce çok mutlu oluyorum. Şimdi burada da arkadaşlar havanın güzel olmasını tabii ki de fırsat bilip de arkadaşlarımız voleybola çıktılar. Haber için bize röportaj vermediler. Ama ben birazdan sohbet edeceğim kendileriyle. Bana az önce röportaj vermeyen arkadaşıma buradan, buradan, şuradan nasılsın diye sormak istiyorum sadece. Sadece nasılsın?
İyiyim. İyiyim.
Sağ ol, ben de iyiyim. <laughs> Teşekkür ederim.
Evet.
Bu konseptimiz farklı, bu haber değil.
Hı hı.
Biliyorsundur.
Yo, bilmiyorum.
Öğrenci işlerini takip etmiyor musun?
Hayır, takip etmiyorum.
O zaman takip edecek, değil mi?
Tamam, artık takip ederim.
Sana hemen sorumuzu soralım. Oyununu da çok bölmek istemiyorum senin. Sınavlarda başarılı olmanın üç şartı sence ne?
Yani başarılı bir öğrenci değilim.
Öyle deme. Çok güzel voleybol oynuyorsun, ben gördüm.
Teşekkür ederim. Yani ne bileyim, böyle çok kasmamak gerekiyor aslında. Stres yapmayacaksın. Bu kadar yani, bence çok da üç üç tane şeye gerek yok yani. Çok kasmadan geçebilirsin yani. Böyle bizim bölüm bir de çok zor olmadığı için halkla ilişkiler okuyorum.
Aynı fakültedeyiz.
Teşekkür ederim. Kaçıncı sınıfsınız?
<chuckles> Ben son sınıfım, son sınıf R T S.
Biz üçüncü sınıfız işte, bakalım. Bir zorlanmadım yani ben okul okurken. Sunumlar falan var işte. Bu kadar.
O zaman sana keyifli voleybollar diliyorum. Kendine iyi bak.
Teşekkür ederim.
<chuckles> Oynayalım.
Sizi de beklerim.
Başka sefer. <chuckles> İşte arkadaşlar, e, programın böyle güzel bir yanı var. Haberde röportaj vermeyen insanları hemen böyle tıkıt diye aldım. Hemen nasıl bakın patır patır konuştu. Arkadaşlar beni gördüğünüz zaman bunu her defasında söylüyorum. Artık şu programı bir izleyin. Şu programda söylediğim her şeye dikkate alın lütfen. Çekinmeyin, sohbet ediyoruz. Konuşmaktan mutlu oluyorum. Siz de konuştukça mutlu oluyorsunuz. Bunu görüyorum. O zaman öğrenci işlerinin, bir öğrenci işlerinin daha sonuna geldik arkadaşlar. Bugün G S F'deki arkadaşlarımızla, e, sınavlarda başarılı olmanın üç şartını konuştuk. Bir sonraki bölümde acaba ne konuşacağız? O da muamma. E, kendinize çok cici bakın. Bir öğrenci işlerinin daha sonuna geldik. Ne diyordum? Hep unutuyorum. Mutlu kalın, sevgiyle kalın.